Sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. E, ilginize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de e, sizlerin ilgisiyle bunlar yürüyor. E, sizlerin geleceğini bili- biliyoruz ve onun için yeni konuklar araştırıyoruz. Sizlerden fikirler alıyoruz. E, ve bu akşam da Kerem Doksat bizimle birlikte.
Ama tabii hanımefendi beraber olacaklar birlikte tabii ki.
Çok iyi tanıyorsunuz. E, ve eşi Neslim Hanım. E, hoş geldiniz diyelim tekrar sizlere. Onların odaklandığı konu başlıklarını bir sıralamak isterim. Klinik psikiyatri, biyolojik psikiyatri, psikofarmakoloji, yine duygu durum bozuklukları, hipnoterapi, psikiyatri ve inanç sistemleri, dil ve psikiyatri başlıcaları. Ee, Kerem Bey'in ayrı, ağrı ve psikiyatri konusunda Türkiye'de e, kurulmasında önemli bir rolü var. Ağrı ve psikiyatrinin bir arada anılmasında.
Profesör Doktor Serdar Erdemir ile beraber ve Aksel Siva ile beraber baş ağrısı, genel ağrı e, üçgenini, üç sacağını hakikaten e, biz kurduk Türkiye'de.
Ağrı, saç ayağı dediğiniz üçü
Baş ağrısı, genel vücut ağrıları ve psikiyatrik yönü işte.
genel vücut ağrısı. Psikiyatrik yönü. Ağrı, psikiyatriyi de ülkemizde tanıtan bilim adamı olarak e, yer aldığını eklemek isterim.
Evolutionary Psychiatry.
Ben e, şöyle bir giriş yapmak istiyordum. Siz de e, gördüğünüz metne e, öyle başlayalım ama burada bir bireysel çalışma olacaktı galiba. Onu sonraya mı bırakalım?
Nasıl isterseniz.
Peki ben müsaadenizle şöyle belki de merak ediliyor ve e, şöyle e, uzun yıllardan beri bir sorunlarla uğraşıyorsunuz.
Lütfen.
E, ve tanılar koyuyorsunuz ve farklı e, yöntemlerle faydalı olmaya, yararlı olmaya çalışıyorsunuz. E, ben bir gözleminizi sormak istiyorum. E, mesleğinizi icra, icraya başladığınızda, yani belki ilk başladığınızda klinik olarak e, danışanlarınız var mıydı bilmiyorum. Danışanlarla ilgilenmeye başladığınızdan beri geçen sürede belki bir on sene, belki daha da fazla var. E, genel anlamda bu danışanlar, e, sizin, o, e, size danışanların ortak e, noktaları o zaman nasıl, ne, nelerdi, şimdi neler, eğer böyle bir e, bakış açısı olabilirse.
Tabii. <laughs> Şöyle bir şey, hipnozdan doğduğumdan beri adam uyutuyorum bir kere. Çünkü babam hipnozu Türkiye'yi tanıtan adamdı psikiyatri konusunda ve genel olarak kabul ettiren kişiydi.
Evet.
O zamanlar e, fahri asistanlık yapardı. İki sene ücret ödemeden asistanlık yapılırdı. E, Göztepe'de bir evde oturduk. Annem de memureydi. Sümerbank'tan emekli olmuştu. O da eski milli e, voleybolcu filan e, çok yönlü bir kadındı. Fakat zatürre geçirdiği için parasızlıktan e, önce hukuka giriyor, sonra tıpa giriyor, sonra hukuka giriyor. Ayrılmak zorunda kalıyor. Sümerbank'tan şef olarak emekli olmuştu.
Girifsen Asım Bey'in de torunuyum ben. Yani anne tarafında e, tabii tabii.
Abigâhı yâre girdim. Arz için ahvalimi.
E, böyle bir acayip kombinasyondan böyle bir yaratık çıkıyor ortaya.
Sevdim şimdi elemanı sevdim.
E, bir zamanlar
Oo, Giritsen Asım.
Affedersiniz, duyamadım. Kimin torunu?
Giritsen Asım Bey çok önemli bir bestekar.
Girifsen Asım Bey, Habugah işte e, teyzem mesela e, Atatürk'ün en sevdiği parçalardandır.
En önemli şarkılarından biri Abigâhı yâre girdim arz için ahvalimi.
E, gene Nihal Erkut'un Gül Açarken Bahçemde, Hep Hayalim Gülümser, o benim büyük büyük teyzemdir falan.
Gençliğim. Aa.
E, büyük büyük dayım da e, Murat Bardakçı bana onu göstermişti. E, Atatürk bir gün böyle tepesi atıyor. Ya kapatın şu radyoyu diyor. on sene Türk musikisi yasaklanıyor. Aslında adam öyle bir derdi yok. Adam aşık musikimize. Ee, ve ve e, onun emriyle ilga eden Türk musikisinde benim e, Musa Süreyya Bey dayım. Şimdi bizim dede çünkü çok çalışkan herif. Yani dört tane hatundan yirmi altı tane çocuk yapıyor. <laughs> Sürekli olarak
Hatunlara da maşallah.
Ve padişah kendisine kıyamadığı için çok acayip narsist bir herif. Biraz oradan gelmiş bana da zaten. E, bunu şimdi kelleye kıyamıyor. Git sen diyor Amasya'da <laughs> orada otur diyor. Yoksa kelleyi alacak.
Soruyorum biliyor musunuz bunu? Çünkü e, eğer e, hem kendimizi tanımak hem de toplumu tanımak açısından. Yani eskiden insanların muzdarip oldukları dertlerle benim mesela bireysel olarak farklı. Nasıl farklılaşıyorsa toplumda da e, insanların muzdarip oldukları sıkıntılar zaman içinde mutlaka değişiyor. Onun için ben sizden e, öğrenebilir miyim acaba?
Çok net söyleyeyim efendim.
Evet.
Ee, bir kere eski deliler yok artık. Yani Napolyonlar, e, işte ben Allah'ımlar ve peygamberimler falan bunlar çok az kaldı. Daha çok gelişmemiş ya işte Güney, Güneydoğu, Doğu bölgelerinde biraz var. Ama çünkü e, istediği kadar yasaklamalar koysunlar e, memleketi yönetenler, bu memlekette birinci kademe sağlık hizmetini eczacılar verir. Ve e, vatandaş fakirdir, gider ona sorar ben ne ilaç alacağım diye.
Evet.
Onlar bir şeyler dokunduruyorlar, bir şeyler veriyorlar. Hastalar modifiye oluyor. Ama bugün hatta e, C N N Türk'ten e, bir çekim yaptılar. Herhalde pazar günü yayınlanacak. E, bir e, kazaya kurban gelmez ki zannetmiyorum. E, orada da anlattım. E, ben bir gün, bu fıkra değil, <laughs> gerçekten başıma geldi. Vizite çıkmıştım, asistandım. E, dolaşıyoruz. İki tane Allah'lı bir tane peygamber vardı. Şimdi bir Allah bir tarafta yatıyor, bir Allah'la peygamber bir tarafta yatıyorlar. Üçü birbiriyle o kadar iyi anlaşıyorlar ki deli bütün delileri toplamışlar çevrelerinde, kahkaha içinde ortalık.
Böyle şizofreni olur mu? O zamanlar hepsi şizofren diyorduk. Şimdi biliyoruz ki bunların hepsi manik depresif aslında. Ve e, psikotik manik depresif tabii. Hatta bizde şöyle bir şey oldu. E, <laughs> Peygamber şurada yatıyor, yanında da Allah yatıyor. Öbür Allah öbür tarafta. Dedim sana yeni vahiy geldi mi? Geldi dedi. Şimdi argosunu söylemeyeyim. Oradan Allah bağırdı. Yalan söylüyor Enk. Hiç ona bir şey söylemedim dedi. Bağırıp gülmeye başladılar. Gene tavla oynadılar. <laughs> Şimdi biz grup terapisini o şekilde gördük. Çünkü grup terapisi falan yoktu bizim klinikte. Hala da yok. Yani e, sonuç olarak akupunktur yapmak, insanları hipnotize etmek, ilaç vermek konularında e, çocukluğumdan beri işin içindeyim diyebilirim. E, gözlerim açıldığından beri. E, işte bugüne kadar geldikten sonra da artık şöyle bir şey oluşuyor. Şöyle kötü bir şey oluşuyor. Biraz yaş icabı felsefeye de dalınca ben orada biraz erken dalmıştım. Onun için bu kadar çok yerde. O bir de o yayınların iki misli aslında. O update etmem gerekiyor.
Evet, ben size şey zannettim.
Ee, biliyorum o güncellemem gerekiyor.
Hı hı. Yani süper.
Nesim çünkü doçent yapmadan bırakmayacağız peşini. Ee, e, yani kaşına gözüne bakıp kapıdan girerken filan oturuncaya kadar teşhis koyuyorsunuz. Tanı koyuyorsunuz.
Hı hı.
E koyunca da şöyle bir handikap çıkıyor. Çünkü biz buna psikoedükasyon diyoruz. Hasta ve hasta yakınlarını eğitmeniz lazım. Amerika'da nesi olduğunu bir adama söylemezseniz size öyle bir C E O eder ki canınızı okuyunca gayet kaba bir şekilde sen kansersin kardeşim, işte sekiz ay on iki gün yaşarsın istatistik olarak. Ee, yoksa e, bunu söylemezsen ondan sonra yakınları ya adam ben ölmedim bak fazla yaşadım senin yüzünden tahvillerimi dağıtmadım diye bir davayla herif göçer. E bizde de bu başladı şimdi artık malpraktis davaları. Ee, biz söylüyoruz o yüzden. Küt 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 arkadaş senin şuyun var buyun var. Yakınlara da bilgi veriyoruz. Bu sefer de küsenler oluyor, darılanlar oluyor. E, hatta benim kırk senelik bir dostum hemen hemen. Ben onu biraz beklettim muayenehanede diye kızdı bana. Ben hiçbir zaman vaktinde alamıyorum hastalarım. Buraya gelirken de azıcık geciktiğim gibi. Çünkü uzuyor yani e, cehaletim azaldıkça, e, bilgim arttıkça daha zor teşhis koyar hale geldim. Ve e, artık hatta bir nevi anomik yani teşhis konulamaz bir hale girdi psikiyatri. Çünkü en son çıkan bir ucube var. D S M beş ya I C D on bir diye. Orada neyin ne olduğu iyice karışmış durumda. Dolayısıyla yani e, sevgili e, meslek okuldaşım <laughs> <laughs> Okuldaşım.
Meslektaşım.
E, idareci olduğu çok belli ama yani gayet net böyle tak tak. E, şey artık e, bir nevi böyle içgüdülerimize, sezgilerimize güvenerek e, kapıdan girerken teşhis koyuyoruz.
Teşekkür.
Hatta benim hep asistanlarıma, öğrencilerime, talebelerime, ben talebe lafını tercih ediyorum. Talep eden adam. Öğrenci yani kafasına vurarak da okur, öğretirsin gibi. Hep şunu diyorum, yani kapıdan girdi, elinizi sıktı veya sıkmadı. Şafi'dir, şeydir. Oturuncaya kadar bir şey oluşmadıysa kafanızda bir kanaat, ayvayı yemiş durumdasınız. Zaten bir daha daha hiçbir şekilde onu tanıyamazsınız, teşhis koyamazsınız. Böyle bir şey oluşuyor. Nesilde bile bu oluşmaya başladı.
Peki ortak özellik